Kahramanmaraş'ta gerçekleşen depremlerin ardından dördüncü gündeyiz. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Bursa'da da deprem bölgesinde depremzedelere gönderilmek üzere çeşitli yardım malzemeleri burada toplanıyor. Şu an Bursa Akademik Odalar Birliği yerleşkesindeyiz, Tabip Odası'ndayız. Dün bir çağrı yapılmıştı Bursa Eczacılar Odası tarafından. Son kullanma tarihi geçmemiş, miadı dolmamış ilaçların vatandaşlar tarafından buraya getirilmesine ilişkin. O çağrı yanıt verdi ve şu an burada epey bir ilaç bulunuyor. Eczacılık Fakültesi öğrencileri tarafından bu ilaçlar ayırt ediliyor. Son kullanma tarihi geçmiş olanlar farklı bir yere ayrılıyor. Çalışmalar devam ediyor. Dört bir yandan herkes çalışıyor, paketlemeler sürüyor. Burada toplanan malzemeler daha sonra tırlara yükleniyor ve peyderpey deprem bölgesine gönderiliyor. Yani dün bir çağrı yapılmıştı sanırım. Ondan sonra neler oldu, burada neler yapılıyor anlatabilir misiniz bize?
Bizler şu anda vatandaşlarımızdan gelen ilaçları öncelikle burada son kullanma tarihlerini kontrol etmek zorunda kalıyoruz. Normalde vatandaşlarımızdan aslında biz son kullanma tarihi geçmemiş ilaçların gelmesini istedik. Ancak maalesef çok sayıda hala daha son kullanma tarihi geçmiş ürünler geliyor. Onun için burada eczacılık öğrencisi, eczacılık fakültesi öğrencilerimiz son kullanma tarihlerini kontrol ediyorlar. Daha sonra da içerideki eczacılarımız ilaçları endikasyonlarına göre kolileyerek dışarıya istifliyoruz. Dışarıdan da daha sonra araçlara yükleyerek deprem bölgemize göndereceğiz. Son kullanma tarihi kontrolü noktasında vatandaşlarımızdan da destek verenler oldu. Hepsine teşekkür ediyorum. Gerçekten ilaç noktasında da çok ciddi bir destek var. Hepsine de tek tek teşekkür etmek istiyorum.
Neler yapılıyor bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Ben Bursa'da yaşıyorum. Atatürk Üniversitesi Eczacılık Fakültesi son sınıf öğrencisiyim. Bursa Eczacı Odası Birliği Öğrenci Komisyonu olarak Afetzede kardeşlerimize yardım amaçlı burada hani miadı dolmamış, kullanılmamış, hiç paketi açılmamış ilaçları toplayıp hep beraber oraya göndermek amaçlı toplandık bugün burada. Burada da arkadaşlarla beraber sabahtan beri şey yapıyoruz, hani paketleme, ayırma, sınıflandırma ilaçları bu şekilde. İnşallah oraya yardım amaçlı böyle bir niyetteyiz yani.
Genel olarak herkes öğrenci gözüküyor. Yani eczacılık veya işte sağlık alanındaki öğrenciler mi geldi burada çalışıyor?
Evet, yani Eczacı Odası'nın içerisinde olan arkadaşlar geldi, eczacılık öğrencileri. Aynı zamanda meslek büyüklerimiz, eczacılarımız da bizlerle beraber, teşekkür ederiz onlar da bu açıdan. Yanımızda oldular yani, o şekilde söyleyebilirim.
Şirin Hanım, burada neler yapılıyor şu an? Çalışmalardan biraz bahsedebilir misiniz bize?
Evet, akademik odalar olarak bir kriz masası kurduk ilk gün zaten. Hemen akabinde üyelerimize duyuru yaptık. Yardım için ilan edilen listeler üzerinden neler toplanacağını duyurduk. Ve hemen tepki gösterdiler. Akın akın geldi meslektaşlarımız, üyelerimiz, tüm akademik oda üyeleri seferber oldular. İlk gün ilk tırımızı gönderdik. İkinci günde tekrar tırımızı gönderdik. Bugün de toplanıyor. Tekrar yarın bir tır yola çıkacak. Yani aslında şu an ilan edilen, ihtiyacı olduğu duyurulan tüm malzemeleri biz de üyelerimize duyuruyoruz. Bu alanda toplananları yüklüyoruz. Burada bir sürü meslektaş, bir sürü farklı meslek grubundan arkadaşımız çalışıyor ve Canla başla herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Burada herhangi bir ihtiyaç var mıdır? Yani insan gücü anlamında olabilir, malzeme olabilir, eksik neler var, neler talep ediliyor?
Şimdi insan gücü açısından hiçbir eksiğimiz yok. Dediğim gibi tüm akademik oda üyeleri seferberlik halinde geliyorlar. Hemen bir mesaj zaten ağlarımız var. Duyurulduğu gibi burada çok çeşit çeşit insanımız geliyor her yaş grubunda. Güzel örgütlenebiliyoruz insanlar açısından. Malzeme açısından da zaten gelen ihtiyaç bağlamında orada özellikle ısıtmaya yönelik, konserve yiyeceğe yönelik pişirme imkanı olmadığı için gelen talepleri aktarıyoruz ama temel şey tabii kış şartları olduğu için ısınmaya odaklı çadır ihtiyacının çok fazla geldiğini biliyoruz. Bununla ilgili tabii çadırla ilgili çok ciddi bir çalışma yapmak gerekiyor. Öncelikle tabii bunun devletin yapması lazım. Çadır kentleri şu an harekete geçirmesi lazım. Yavaş yavaş dışarıda kalanları oralara yerleştirmesi lazım. Konteyner kentlerin oluşması lazım. Ama henüz oralara geçilmediğini biliyoruz. Çok fazla insan açıkta bekliyor çünkü. Bir çadırda, 10 kişilik çadırda 60 kişi kaldığını söylüyor mesela İl Koordinasyon Kurulu'ndaki arkadaşlarımız. Geçici çözümler bunlar. Bir an önce tabii daha sistematik bir hale gelmesi lazım.